Değil mi? Şimdi günümüzde görüyoruz değil mi? Bir nihilizm diyebileceğim hiççilik denen bir salgında var. Yani hayatta bir anlam bulamayan birçok insan, hayatın anlamının olmadığını düşünen birçok insan nihilizme gidiyor. Sonra bu nihilizmden intihara giden de bir yol var. Kimisi uyuşturucuya da giden bir yol var. Kimisi ise tamamen bir depresyon içinde hiç yani gerçek anlamda bu konular üzerine düşünmeden kendini dünyadaki hazlarla uyuşturarak hayatını geçirmeye çalışıyor. Yani bu nihilizmin sonucunda. Ondan yani hayatın anlamı olduğunu öğrenmek bence bu nihilizme karşıt yani insanın psikolojisi açısından da dünyadaki hayatını sürdürmesi açısından da önemli bir olay. Bunu tabii dinin yerini tutacak burada hiçbir şey yok. Çünkü insanın nihilizmden kurtulması iki tane soruya gerçek anlamda cevap verilmesiyle olur. Onlar da dinle cevap verilir. Bir, neden buradayız sorusuna cevap verilmesi. Ancak Allah'ın varlığını anlayarak insan buradaki varlığının bir sebebe bağlı olduğu, bir anlama bağlı olduğunu anlayabilir. Yani tesadüflerin ürünü olarak burada olduğunu düşünen bir kimse için zaten baştan her şey anlamsız başlamıştır. Yani anlamın bir mümkünlüğü de gözükmemektedir. Yani bazıları kendi anlamı kurabileceğini düşünse de nereye gideceğiz sorusu da burada verilen cevap da nihilizmle çok alakalı. Yokluğa doğru gideceğini düşünen bir insan için bu dünyada düşünün, ne üretirseniz üretiyorsunuz. Çocuklarınız oluyor, sevdikleriniz oluyor şey. Bir ölüm durağında onlarla hepsinin ayrılacağını düşünüyorsunuz. Bütün elde ettiğiniz mallar, şöhretler, ürettiğiniz köprüler, çocuklarınız, sevdikleriniz, anne babanız. Hepsiyle bir ölüm durağında sonsuza dek ayrılacaksınız. Bu ise bu dünyada herhangi bir sevgi dahil herhangi bir şey edinmenin anlamsız olduğu gibi bir fikre götürüyor. Oysa İslam insanı Allah'ın yarattığını bir anlama bağlı olarak burada olduğunu, ahiretin var olduğunu, ahirete gittiğimizi söyleyerek hayatı gerçek anlamda anlamlı bir şekilde kurmanın insana olanağı açıyor. Bu bence İslam'ın Allah'ın gönderdiği olduğunun delillerinden de biri. Ama olayı şöyle demiyorum tabii, yanlış anlaşılmasın. Bizim anlama ihtiyacımız var nihilizmden kurtulmaya. İslam bunu bize veriyor, İslam'a inanalım demiyorum. Böyle deseydim yani insanın böyle arzu ettiğine inanması, içine gelen inanması gibi bir şey olurdu. Şöyle diyorum. Doğuştan içimizde bir anlam arayışı var fıtratımızda. Evet. İslam buna en iyi şekilde cevap vermektedir. Bu da Allah'ın, İslam'ın Allah'ın gönderdiği din olduğunun bir delilidir diyorum. Yani içimizdeki fıtrattan gelen istek bir kapı gibi ise İslam'ın onun anahtar gibi uyması bu kapıyla anahtarın, İslam'ın Allah'ın gönderdiği din olduğunun bir delilidir diyorum. Yani Allah insanı anlama muhtaç canlı olarak yaratarak Göndereceği dine yöneltmiş.
Uyumlu.
Gönderdiği dinle insanın içindeki o anlam ihtiyacına cevap vermiş. Ama içindeki anlam arayışını, fıtratının arzusunu gereği gibi düşünmeden din yerine nihilizme, uyuşturucuya, intihara giden, hazlarla beynini uyuşturmaya çalışmak, insanın gidebileceği yerinden kendini mahrum etmesi demek. Oysa içimizdeki o güzel arzu, anlam arzusu bizi iyi düşünürsek doğru adrese götürecek bir arayıştır.